Vermedi o para.
Bakalım.
Aynen çok belli oluyor.
Komutanımıza para verdi mi lan? Patron.
Verdi oğlum.
Kaç T L verdi?
Bakalım sesimiz geliyor mu?
T L falan.
Aynen çok belli oluyor.
Komutanımıza para verdi mi lan?
Ha, verdi oğlum.
Patron. Kaç T L verdi?
Güzel geliyor.
Evet arkadaşlar, ben dün gece Göktürk Kağanlığı kurdum.
Ha.
Ezik misin ya?
<laughs> Amına.
Sus lan.
Abi siz nerede yayın açtın lan?
Fil Necati.
Kamera da açık aga.
Kamera açacak mı?
<laughs> Evet.
Dur.
<laughs>
Kamera açalım arkadaşlar hemen.
Düz kalsın bayrak. Bayrak düz olsun. Sen kalk da ben yatalım.
Ama şeyini sikeyim ya.
Ay boş ver kamerayı ya.
<laughs> Aga be. O hayranlarım gidecek.
Oyunlar. <gasps> Oyunu yükle. He tamam, Göktürk Kağanlığı.
Kaç.
Arkadaşlar dün dün bir Göktürk Kağanlığı kurmuşum.
Abi cakede durma amına. <laughs>
İran'ı aldım. Irak vasalım. Balkanların yarısına giriyorum. Gürcistan'ı aldım. Azerbaycan zaten Moğolistan hepsi benim.
Hangi ülkede yaptın?
Şöyle ben Türkiye.
Tamam. Keşke Yunanistan mı yapsaydım?
Arkadaşlar çok güzel bir şey.
Kerem'e bak, e, şey oynuyorum ben Clash Royale.
Şimdi ordulara basalım. Ordumuz nerede? Hepsini şeyde toplamışız. Şu an kimle sa- Bir dakika, kimle savaştaydık? Hiç kimseye değiliz. O zaman benim bir hedefim var. Grönland'ı şeye gideceğiz. Fethiye. Gayet güzel bir şey sayısı derler. Ben Grönland'da savaş açıyorum arkadaşlar.
Niye Grönland'a gidiyorsun oğlum?
Aa, sadece burasını alabiliyoruz. Neyse.
En boktan bölge alıyor eşek ya.
Oraya Türkleri götüreceğiz. Sen şuraya git. Çanakkale'ye. Sen de Çanakkale'ye git. Çanakkale'den de biraz asker basalım. Ekonomimiz bok düştü.
Hem denizden hem karadan ordular indir.
Ekonomimiz boka dönüştü diyenler ben.
Ben değil.
İyi iyi.
Malları biraz şey yapalım oğlum, <laughs> bu ne?
<laughs>
beş milyon nüfusumuz var arkadaşlar.
Lan azmış lan.
Şimdi.
iki yedi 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 mi?
Aa dur. Hastalık var. Malları fulle fulle.
Lan Amerika'yı geçmemiş lan.
Kim?
Sen. Saat kaç?
İnşallah Grönland ta oradan asker göndermez diyenler ben.
Ben değil.
Oğlum veba oluyor şu an.
Eren baksana bir şey göstereceğim.
Tamam, malları azalt. Ha.
Göstereceğim bekle.
Oo kardeşim gelmiş.
Al, alınır mı bu?
Oğlum sen niye whey protein alıyorsun?
Cem istiyor.
Protein tozu mu oluyor?
Ha.
He. Oğlum şey al, tavuk al daha iyi bence.
Ama harcayamıyorum ki çok. Alamıyorum. Mesela zamanım olmuyor bazen.
Nasıl yani? He, o zaman al. Evet arkadaşlar, ord oha. Ne olmuş lan burada? Amerika Kanada'yı almış arkadaşlar. Hadi ordular.
E, kreatin mi alsam lan?
Kreatin al bence.
Hmm.
Ama pahalı o.
Yo şey kırk ölçek iki yüz yirmi falan.
Kime vurdun? Oğlum nereden buldun onları?
Protein Origin. Origin.
Bence onunkini al, neyse boşver.
Oğlum Tuna sonu kullanıyor. Lan ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor? Evet arkadaşlar, Kral Şakir geldi. Piç Şakir desek daha doğru olur.
Lan piç Jackie. Kreatin niye çıktım havalara.
Aha. Girdik arkadaşlar Grönland'a yirmi üç bin askerle. Adamların hiç askeri yok.
İnşallah o, o, olur abi.
Ay siz hayırdır lan bizim e-postanın şifrelerini denemeye çalışıyorsunuz.
Kes lan.
Siktir git lan amcık.
De oğlum size suikast ben.
Amcık.
Yayındayız lan, sus.
Amcık piç amcık. Evet arkadaşlar, canlı yayında sövdük.
<laughs> Abi eşek misin sen? Kaç izleyici var?
Sanırım sıfır.
Rıza!
Amına koyayım.
Yayına gel. Yayına gir.
Dur be ya. Ben seninle barışmak istemiyorum Grönland.
İnşallah barışırsın abi.
Evet arkadaşlar. Kimsenin fethedemediği Grönland'ı ilk kez Göktürk Kağanlığı fethediyor. Halkımıza hayırlı olsun. <laughs>
Bu yayın asker tarafından koyulmuştur.
Grönland'ın yüzde seksen üçü fethedilmiştir.
<laughs> Eşek. <laughs> Çok güzel bak.
<laughs> Evet arkadaşlar. Buradan İzlanda'ya ihtarımızdır. Yakın bir zamanda sizi de fethiye geleceğiz.
<laughs>
Grönland'ın tamamını aldık arkadaşlar. Burası bizim mi lan artık? Ha tamam. Oğlum şuna bak.
Aga Rusya'ya gir.
Aga Rusya en son şu İzlanda'yı da alalım.
Oğlum niye siktir ülkeleri alıyorsun?
Aga çok hoşuma gidiyor böyle keşfedilmemiş yerler.
Tamam.
Ya birbirleri şey işte
Bir şey hoşuna gitmez sandım.
Oğlum Grönland'da nüfus mu var? Asimile ediyorum amına koyayım.
on kişiyi.
Hemen asimile oldular. Malları çoğaltalım.
Rıza yayında mı lan? Yayına çığırmışsın en son.
Ben köpekleri Esen köpeğe tekme attı az önce gitsin diye.
Ay vebayı sikeceğim.
İyi Elanur Albakan geçen sene de e,
Oğlum.
Hayır.
Yayındasınız oğlum, sussanıza.
<laughs>
<laughs> Ma. Neyse Elanur bunu izleyecek değil ya amına koyayım.
Aga be Elanur.
Düşünsene şuradan.
Yazık.
<laughs> Amına koyayım. Hepsi ifşa, ifşa oluyor şu an.
Aga be.
Şey yapmıştı, kırmızı terk etmişti pembe mor.
Aga bunu Elanur attı.
Kırmızı da vardı.
<coughs> Evet arkadaşlar, İzlanda'yı çıkarmamızı gerçekleştiriyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Ayağım yanıyor ya.
Benim de götüm yanıyor.
Ne haber? Aynen.
Age of History oynuyoruz, yayınımıza gel. Eşek.
Yayındayız, yayına gel. Yayındayız.
Age of History oynuyoruz yayında. Ama bunlar çok eşek ya.
<laughs>
<laughs> Eşek gibi geziyorlar. Grönland'ı ve İzlanda'yı sınırlarımıza katmış bulunmaktayız arkadaşlar. Hal, ee, kanlığımıza hayırlı olsun.
Oğlum şey benziyor lan. Adı neydi? Cemal'e benziyor. Ben Just diyecektim.
Ulan Cemal'in adını mı hatırlamıyorum lan?
Just diyecektim.
<laughs> Gaz.
Just. Cemil'de Şahin.
Evet arkadaşlar, ülkemizin sınırları böyle oldu. Gayet güzel. Şurası Rusya'da mı lan?
Size geçeceğiz birazdan ha. on on geçin.
Hem denizden hem karadan orduları indir.
Amına koyayım, İzlanda adı ülkesi, liman yok ya. Biz mi yapak arkadaş? Aa ben yağmalamayı unuttum ya. Her yeri yağmalayacaktım.
Bir şey yağmalarsın abi. Oğlum oturarsan da amına niye yağmalıyorsun?
Hayır aga, almadan önce hepsini yağmalıyorum.
Niye oğlum? Kendin şey yapamayacaksın.
Göktürk şeyi. Aga boş ver Göktürk politikası.
Tamam. Ya amına.
Mal gibi bakıyor.
Şşş. Adamsın.
<laughs> Yine mi o şey?
<laughs> Adam. Otursana kardeşim.
Ne oynuyor?
Age of History yayın yapıyor.
Bak Göktürk Kağanlığı kurduk. Burası da bizim baş...
Ya başındakine bak.
Öyle de sıraya geçeceğiz galiba.
Başkenti Ulan Batur. Yani Ötüken.
Uy.
Böyle iki asker basayım da K K T C'yi alayım.
Yayına girsen internetin varsa.
Evet arkadaşlar, sıradaki hedef K K T C. İkisini birden almamız lazım.
Rıza'ya bak. <laughs> Çok sinirli bakıyor.
Piç Rıza, piç piç.
Doğru.
Ordularımız Kıbrıs'a girdi arkadaşlar, hepsini aldık. iki dakikada.
Ama bir şey diyeceğim lan.
He.
Bizim okul taşınırsa adı değişecek mi?
Aa.
Tamam.
Sizin hayırdır lan?
Sus lan.
Sus lan git lan.
Siktir git.
Ha?
Git lan.
Bak oğlum beni delirtme lan.
Oğlum sizi bıçaklarım ha.
Bak.
Ne kesin öyle yaparsın, kesin kesin.
Bırak lan.
Yasin'in evini biliyorum Yasin. Bıçaklarım Kerim'in evi değil.
Oğlum benim yirmi binlik şeyim vardı, ekonomim bitti ya.
Aga benim.
Erdoğan. Bu orduları dağıtsana amına koyayım.
Ama dağıtma. Ay git Cengiz mi ya? Sana.
Sus lan sus.
Lan.
Aga sen ooo yapıyor mu? Evde.
Hayır.
Oğlum sen nasıl tengricisin o zaman?
<laughs> Oo ne oldu?
Doğaya teşekkür.
Oo.
<laughs>
Oğlum bir de Tengri Bismillah'ını falan da bilmiyor.
Ama Tengri bismillah falan yok yok.
Bismillah var oğlum.
Tengri'nin kitabı yok amına koyayım, kitabı yok. O Tengri zaten de gök demek.
Yok. Gok Tengri Tengri demek.
Öyle mi olmuş?
Gök Tengri.
Ha gök.
Hmm, öyle mi olmuş?
Gök, gök demek zaten.
Tengri de tanrı demek amına.
Tengri'den Tengri mavi demek.
Hmm, öyle mi olmuş?
Öyle bir şey.
Tegin. Mavi değil mi?
Aynen. Aynen.
Lan sen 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 bilimini sokayım ya.
Tegin, Tengri tamam, hem tanrı hem mavi demek. Mavi tanrı.
Gök tanrı işte. Gök neyden oluşur amına koyayım.
<laughs> Gök neyden oluşuyor yarraktan.
Arkadaşlar internetim bitiyor.
Bir şey bitmez.
Hepinize görüşürüz.
Bye bye.
Dur bir şuradan kaydedelim.
Ay kamera aç. El sallayak.
Tamam. <laughs> Mat topması. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Dur bir dakika, kapatamadım yayını.
Aga be.
Neden yayın açtın?